Bir dakika kamera.
E ben yokum burada.
Pardon.
Tamam hocam. Biraz bekleyelim hocam. Yavaş yavaş takipçilerimiz katılım sağlıyorlar.
Olur.
Sonra da başlayalım. Tamam, biraz da bekleyelim. Başlayabiliriz hocam. Ben hemen giriş yapıyorum. Merhabalar. Anadolu'da Sağlıklı Yaşam Instagram canlı yayın programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Side Anadolu Hastanesi'nden kalp damar cerrahisi uzmanımız Operatör Doktor Afşin Yaveri. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hocamızla bugün kalp hastalıkları ve tedavileri hakkında konuşacağız. Katılımcılarımız yavaş yavaş katılım sağlıyorlar hocam. Dilerseniz bu süre zarfında kısaca sizi tanıyabilir miyiz? Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ben e, Akdeniz Üniversitesi'nden mezun oldum. E, Tıp Fakültesini Akdeniz Üniversitesi'nde okudum. Daha sonra e, Ankara Başkent Üniversitesi'nde kalp damar cerrahisi ihtisası yaptım. E, Ankara'da e, çeşitli hastanelerde çalıştım ve çok uzun yıllarda e, Antalya'da çalıştıktan sonra bir dört buçuk yıllık bir Batman tecrübem oldu. E, şimdi de beş aydır buradayım. E, Side Anadolu Hastanesi'ndeyim. Bu kadar.
O zaman hocam e, takipçilerimize geliyor. Teşekkür ediyorum. Ben e, ilk soruma geçmeden küçük bir hatırlatma geçmek istiyorum. Konuyla ilgili merak ettiğiniz soruları aşağıdan bizlere iletebilirsiniz. Ben sorular geldikçe buradan hocama iletiyor olacağım. İlk soruyla başlıyorum hocam. Kalp damar hastalıkları nelerdir? Hastalığın temelinde neler yatıyor?
Kalp ve damar hastalıkları tabii çok geniş bir yelpazeden bahsediyoruz. Yani bu sadece e, erişkin grup, doğumsal kalp hastalıkları, e, damar hastalıkları, atar damar, toplar damar hastalıkları çok çok geniş bir şeyden bahsediyoruz. Ama en yaygın toplumda bilinen koroner arter hastalığıdır tabii. Hani e, sıkça çevremizdeki insanlarla da karşımıza çıkan e, en önemli sorun odur. E, genellikle işte kalp krizleriyle veya e, var olan e, sorunlarla e, işte göğüs ağrısı, işte konforsuz hayat, kalp yetmezliği vesaire gibi bulgularla karşımıza çıkıyor. Bunların e, cerrahi yanı sıra girişimsel kardiyolojinin yapabileceği tedaviler var. Ve ilaç tedavileri var. Yani hani üç ana başlık altında bir tedaviyi gruplandırabiliyoruz. Ee, tedaviyi seçerken de hastaya göre karar veriyoruz. Yani hani hastanın sorunu neyse, sorunu en iyi nasıl çözebileceksek e, tedaviyi de ona göre karar veriyoruz.
Anladım. Peki hocam, erişkinlerde ve çocuklarda daha çok hangi tip kalp hastalıkları gözüküyor? Arada farklılıklar var mı? Bu konuyla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Tabii çok büyük farklılıklar var. Çocuklardaki kalp hastalıkları doğumsal. E, dolayısıyla hayatın başladığı günden itibaren var olan bir sorundan bahsediyoruz. Çocuk yaş grubu için konuşuyorum. E, ama erişkinlerdeki edinsel kalp hastalıkları e, temelde romatizmal kapak, yani kalp kapak hastalıkları, tamamen romatizma olması şart değil tabii. E, o da doğumsal olabilir veya e, diğer hastalıklar sonucunda ortaya çıkmış olabilir ama çoğunlukla romatizmaya bağlıdır. E, bir de koroner arter hastalıkları, hani edinsel gruptaki en sık karşımıza çıkanlar onlardır. Bunun dışında tabii e, damar yapısının bozukluğuna bağlı işte oluşan anevrizmalar, e, damar, yüksek tansiyona bağlı damardaki yırtılmalar, işte diseksiyon vesaire gibi bir takım hastalıklar da var. E, her birinin ayrı tedavisi var. Her birinin ayrı şikayetleri var tabii. Yani kapak hastalıklarının önce ilk baştaki şikayetleri nefes darlığı, çabuk yorulmayken koroner arter hastalarında göğüs ağrısı daha ön planda. Ee, onlarda da çabuk yorulma olabiliyor. İşte yüksek tansiyonun kendine göre şikayetleri var. Baş ağrısı ve bir birçok daha soruna sebep olabiliyor. Ben mümkün olduğu kadar özet anlatmaya çalışıyorum. Ee, hem daha anlaşılabilir için hem zaman için e, ama detaylandırmamız gereken bir şey olursa haberleşelim.
Hayır hocam, sorun yok. Lütfen siz.
Yani bana söyleyin, uyarın.
Tabii ki de, tabii ki de. Hocam en çok koroner arter demiştiniz. Koroner arterle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi koroner arterler kalbi besleyen damarların ismidir. Bu bir hastalık ismi değil.
Hı hı.
Kalbi besleyen damarların ismi koroner, koroner arterler. Onlardaki darlıklar veya onlardaki oluşan anomalilerin tamamına koroner arter hastalığı diyebiliriz. Ee, genellikle yüksek kolesterol, işte damar sertliği zemini ortası, sonucunda ortaya çıkan e, hastalıklar grubudur. Damardaki tıkanma veya daralmaya bağlı, kalbin o bölümünün beslenememesine bağlı e, ortaya çıkan bir sorundur. Yapılması gereken şey de işte öncelikle tanı, doğru tanıyı koymak gerekiyor. Tanıyı anjiyografiyle konuluyor. Anjiyografiyle tanı konulduğunda üç çeşit tedavi gündeme geliyor. Ya sadece ilaç tedavisi, ya işte balon veya stent gibi bir uygulama, onu da kardiyolog arkadaşlarımız yapıyorlar. Ya da ki çok yaygın kritik yerde e, darlıklar vardır ve bu iş cerrahiye gider. O zaman koroner bypass ameliyatları yapılır.
Anladım. Peki hocam, e, kalp hastalıklarının belirtileri nelerdir? Herkesin en temelde bilmesi gerekenler neler bu konuyla ilgili? Neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi aslında bu işin mantığını şöyle düşünmek gerekiyor. Yani kalp e, vücudu dolaşımını sağlayan, e, belli bir kan basıncını sağlayan, e, dokuların ve hücrelerin beslenmesine katkıda bulunan bir organ. Dolayısıyla buradaki var olan problemler, işte kalbin kasılma bozuklukları gibi e, sorunlarda e, bu biraz önce saydığımız e, şeyler gerçekleşmez. Beslenme problemleri ortaya çıkar, çabuk yorulma ortaya çıkar, hasta iki adım yol yürüdüğünde yorulur, yorulur. En tipik dolmuşu kovalarken göğsüm ağrıyor ve kalıyorum. Dolmuşu yakalayamıyorum gibi e, sorunlarla karşımıza çıkıyorlar hastalar. E, çoğunlukla göğüs ağrısı ön plandadır. Koroner hastası için konuşuyorum. Ama dediğim gibi hani çabuk yorulma, nefes darlığı, eskiden şu iki katı ben çıkabiliyordum ama artık çıkamıyorum. Bunların hepsi aslında birer bulgu, onları değerlendirmek lazım.
Anladım. Peki e, kendi hastalarınızdan yola çıkarak en genç ve en yaşlı hastanız kaç yaşında? Ve şikayetler arasında farklılıklar oluyor mu? Erişkinlerde ve yetişkinliklerde. Size ne gibi şikayetlerle geliyorlar hocam?
Valla benim e, cerrahi tecrübemde benim ameliyat ettiğim en genç hasta iki saatlik. Doğumhaneden direkt ameliyathaneye aldım. En yaşlı hasta da e, bu hastanede değil, başka bir hastanede ameliyat etmiştim. doksan dokuz yaşındaydı. Bu hastanede de ameliyat ettiğimiz en yaşlı hastamız doksan dört yaşında. E, bu işin bir yaşı yok. Bu, bu hastalığın çok geniş bir hastalık grubu olduğu için hasta grubu da çok geniş bir yelpazeye yayılıyor. Dolayısıyla hani e, tabii bunların hepsinin de bulguları birbirinden çok farklı. Ama sonuçta bir şikayet var. Bu şikayet o kişiyi hekime getiriyor ve bir tanı konuluyorsa o zaman bir tedavi de planlanmalı.
Peki hocam, e, kimler daha çok risk altında kalp hastalıklarında? Risk faktörlerimiz var mı?
Risk faktörlerimiz tabii var. E, hayat şartları ve yüksek stres aslında bu işin e, başlıca sebeplerinin önünde geliyor. Ama hani klasik bilgi olarak risk faktöründe olan insanlar e, bir kere birinci sırada aile öyküsü olanlar. Yani işte annede, babada, dedede geçirilmiş kalp krizi, kalp hastalığı vesaire gibi sorunlar varsa o, o gruptaki insanlar daha çok risk grubundalar. Ee, dediğim gibi hayat şartları, beslenme biçimi, stresli hayat, işte yüksek tansiyonlu, şeker hastalığı gibi sistemik hastalıklar, bunların hepsi e, risk faktörlerine birer örnek.
Bitti. Cevabım bitti.
İnternetle ilgili sanırım küçük bir sorun var hocam. Kesilip gidiyor ama umarım sıkıntı yok değil mi sizin tarafta?
Ben sizi rahat duyuyorum. Bende bir problem yok gözüküyor.
Tamam. O zaman stres yine her hastalıkta olduğu gibi en başta risk faktörlerimizin başında geliyor.
Evet. Evet.
Peki hocam, bypass da merak edilen konulardan birisi. Sizce her hastaya bypass yapılmalı mı? Yapılmamalıysa neden yapılmalı? Yapılmalıysa da neden yapmalıyız? Bypass'la ilgili düşüncelerinizi alacağım.
Ee, şimdi e, kalbi besleyen damar, tabii bu sadece bir boru gibi düşünmeyin. Bu damarın bir de yan dalları var. Kimi zaman bu damar ve yanındaki dalı içine alacak şekilde e, öyle bir darlık, öyle bir plak oluşuyor ki e, bu iki dalın tam bir, iki damarın birleştiği yerde oluyor. E, böyle bir damara tabii ki stent uygulanabilir. E, ama böyle bir damara uygulanacak olan stentin e, riski normal bir damara veya işte bir damarın herhangi düz bir yerindeki stentin riskinden daha fazladır. Her hastaya ameliyat tabii ki yapılmaz, yapılmamalı zaten. Ee, ve tabii her hastayı da ve her hastalığı da stentle veya işte balonla tedavi etmemek lazım. Önemli olan şu, e, yaptığımız şey sonucunda hasta hangisinden daha çok fayda görecek veya yaptığımız bu e, tedavi hangisinde daha uzun süreli kalıcı olacak. Çünkü e, o anı kurtarmak değil mevzu. Ondan sonraki yıllar e, o hastalıkla yaşamaya devam edecek kişi ve hani bunu ayarlamak da gerçekten çok önemli.
Anladım hocam. Peki hocam, şöyle bir durum var. Genelde vücudumuz olağan dışı tepki verdiği zaman doktora gidiyoruz ve bazen bu durumda geç kalmış da olabiliyoruz. E, tepki vermeden, daha doğrusu ne sıklıkla doktora gitmeliyiz?
Evet.
Yani vücudumuz tepki vermeden biz bir kalp damar hastalıkları doktoruna ne sıklıkla görünmeliyiz?
Valla biz toplum olarak e, hastalığı inkar etmeyi bir tedavi yöntemi kabul ettiğimiz için e, var olan şikayetlerimizi önemsemiyoruz. Yani hani göğsü ağrıyan bir insan bu göğsünün ağrıması için kalp dışında o kadar çok bahane bulabiliyor ki pencereyi açık bırakmıştım, geçen gün ağır bir şey kaldırmıştım, işte yediğim yemek dokundu vesaire. Hani hep bir, bir sebep vardır ama asla bir hastalık gelmez akıllarına. Ee, ve tabii böyle olunca da e, gecikmiş vakalarla karşı karşıya kalıyoruz. Yani e, birkaç defa kalp krizi geçirmiş, kalbin kasılması ve pompa insanlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ve bu da tabii e, işin riskini e, arttırıyor. Yani bizim için çok kıymetli olan zaman ve zamana karşı olan bu yarışı e, sırf hastanın gecikmesi nedeniyle e, bir adım geride başlıyoruz yarışa ve o, o zaman daha zor oluyor işler. Bir insanda şikayet varsa, daha önceden yakınması olmadığı bir şeyi yaptığı sırada bir yakınma yaşıyorsa, o zaman bunu bir araştırmakta fayda var. Yani ne oldu? En azından hiçbir şey olmadığını öğrensin de rahat rahat otursun. Yani e, en önemlisi bu.
Anladım. Hocam e, bir sorumuz var takipçimizden. Ben hemen size okuyayım. Selma isminde bir takipçimiz. Geliyor değil mi sesim hocam?
Geliyor geliyor, dinliyorum.
E, hocam eşim beşli bypass oldu. dört sene önce ameliyatı siz yaptınız. Şimdi saç ekmek istiyor. Yapabilir mi? Kalbine zararı var mı acaba?
Saç ekimi.
Evet hocam, saç ekimi yapmak istiyor. Bu durumun kalbine bir zararı olur mu diye soruyor. Selma.
Kalbine bir zararı, kalbine bir zararı olmaz ama saç ekimi işlemi e, bir takım kesilerin yapıldığı, e, bir birçok iğnenin batırıldığı bir işlem olduğu için kan sulandırıcı ilaç kullanıyordur, aspirin kullanıyordur. E, e, o ilacı bir süre kesmesi gerekir. E, hani bu süre eğer çok uzun değilse olmasına sakınca yok. Ama hani birkaç hafta kesmek durumunda kalacaksa o zaman ektirmesin yani. Ekilmesin o saç.
Tamam. Ee, Selma Hanım takip ediyordur. Bilgileri almıştır diye düşünüyorum. Peki hocam tedavi yöntemlerine girelim. Risk faktörlerinden bahsettik, belirtilerden bahsettik, hastalık çeşitlerinden bahsettik. Tedavi yöntemleri hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Valla tedavi e, tedavi yöntemleri tabii ben kendi açımdan işin cerrahi boyutundayım. Yani koroner bypass ameliyatları ve işte kalp veya kalp kapak tamirleri veya kapak değiştirme ameliyatları e, teda- başlıca tedavi başlıklarımız. E, bu tedaviyi seçerken e, pardon, bir şey mi soracaktınız?
Peki ses gitti de hocam, ses gitti, sorun yok.
Sesim gitti. E, bu tedaviye karar verirken e, biz öyle kendi başımıza, tek başımıza, kardiyologlar da biz de tek başımıza karar vermiyoruz. Bir konsey dediğimiz bir toplantımız var bizim kardiyoloji e, grubuyla beraber. Cerrahi ekip oturur. E, bu hasta için ne yapılması gerekir? Hangisi daha yararlıdır? Hangisi daha doğrudur? Ona karar verir. Ve hastaya deklare ettiğimiz kararlarımız da yani hani beraber karar vermişizdir. Bunu yapmak daha doğru olduğunu söyleriz.
Bypass ameliyatı dediğim gibi işte dar olan veya tıkalı olan damarın darlığının veya tıkanıklığının sonrasında başka bir yerden kan getirmek. Yani hani normal damardan kan gidemiyordur da biz başka bir yerden oraya kanı getiriyoruz. Kapak hastalığı bozulmuş, tamamen deforme olmuş, e, tamir şansı olmayan kapak değiştirilir. Tamir şansı varsa kendi kapağını mümkün olarak kullanmaya çalışırız, onu değiştiririz. Bunu kararını verirken işte gebelik çağında evli doğurganlığı olan e, anne adaylarına veya illa çocuk istiyorum diyen e, hastalarımıza biyolojik kapak tercih etme şansımız var. Yani o sürekli kan sulandırıcı ilaç kullanmak zorunda olmadığı bir kapağı tercih etme şansımız var. Değilse ömür boyu giden mekanik kapaklar e, son derece de başarılı cerrahiler bunlar. Veya e, cerrahi seçenekler dediğim gibi e, ehil olan yerlerde yapıldığında neyi kastediyorum?
Anladım.
Hastanenin yoğunluğu, ekibin tecrübesi, işte, işte yapan cerrahinin e, tecrübesi, bunların hepsi çok önemli şeyler. Ehil olan yerlerde yapıldığında son derece güvenli e, ameliyatlar.
Anladım. Bir sorumuz daha var hocam. Ferdi Bey söylüyor. Hocam saygılar. Annemi bypass olmuştu. Diş tedavisi yapılsa bir sorun olur mu diyor.
Hayır. Tedavi olabilir.
Herhangi bir sorun yok.
Yani hayır. Kan sulandırıcı ilacın diş tedavisi için zaten iki üç gün kesiyorlar. O iki üç gün içinde tedavi oluyor, bitiyor, ondan sonra başlıyor. Yani ondan bir sorun çıkmaz.
Tamamdır hocam. Çok teşekkür ediyorum. Peki e, hocam sorularımızda da vardı. Sizce kalp hastalığı sayısı arttı mı? Hani geçmiş yıllara oranla baktığımız zaman bununla ilgili bir değişiklik söz konusu mu? Yani sayılarla alakalı.
Sayılarla alakalı değişiklik söz konusu. Bunun iki sebebi var. Birincisi e, hastalık yapacak olan faktörlerin artmış olması etrafta. İşte fast food beslenme, stresli hayatın daha fazla olması. E, yani bunların hepsi hastalığın daha hızlı gelişmesine sebep oluyorken ikinci sebep de tanıyı koymak daha kolaylaştı. Yani bundan on beş sene evvel e, bir insana anjiyo yapmak bildiğiniz kocaman bir ameliyat yapmak gibi bir şeyken şimdi başladı bitti on beş dakikalık bir işlem oluyor. Dolayısıyla tanıyı daha kolay koyabilince e, tabii ki daha çok hasta e, ile karşılaşıyoruz. Yani hastalığın e, artışı biraz da tanıyı kolaylaşmasıyla e, ortaya çıkıyor.
Anladım. Ee, bir sorumuz daha var. Oğuz Kaya adında bir takipçimiz soruyor. Ee, benim rahatsızlıklarım mitral kapak değişiminde kalp pili takılı ve arada sırada halsizlik, yorgunluk oluyor ve buna bağlı olarak uyku hali ve esneme geliyor. Sebebi ne olabilir diye soruyor hocam. Oğuz Kaya.
E, mitral kapağı, mitral kapağı değişmiş mi? E, o, orayı kaçırdım ben.
E, mitral kapak değişimi ve kalp pili takılı diyor.
Tamam, mitral kapak değişti ve kalp pili takıldı. Kapakta ve pilde herhangi bir sorun yoksa e, hastamızın bahsettiği şikayetlerini ilaçları düzenlemekle çok pekala giderilebilir.
Çünkü e, şikayete sebep olacak olan nedenler ortadan kaldırılmış artık. Nedenler ortadan kalktıktan sonra sadece ilaçlarla e, katkıda bulunmak yeterli olur.
Tamamdır. Ee, peki hocam, sonlara doğru geliyoruz. Ben bir hasta olarak size geldiğim zaman nasıl bir süreç beni bekliyor hastanenizde? Yani kalp damar cerrahisiyle geldim. Ee, nasıl bir yol izleyeceğiz? Bu konuyla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi bir kalp hastalığınız var ise ve henüz bir tanı konulmadıysa ilk girdiğiniz kapı kalp damar cerrahisi değildir, kardiyolojidir. Yani kardiyoloji öncelikle sizi değerlendirir, gerekli tetkikleri yapar ve bir tanı koyar. İşte koroner arter hastalığı var, yani kalp kapak hastalığı var veya şu var bu. Bu tanıları koyduktan sonra bunlar cerrahi müdahale gerektiriyorsa o zaman biz devreye giriyoruz ve o, o aşamada e, konuşmaya başlıyoruz.
Olsun.
E, yapılacak olan cerrahi için hastanın yatışından itibaren e, yaklaşık yirmi dört saat içinde bütün tetkikleri yapılır, ameliyat hazırlıkları yapılır ve ertesi gün ameliyat alınır. Bu bir, bir kural değildir. Mesela biz dün akşam acil kalp kriziyle gelen hastayı anjiyo masasından direkt ameliyathane masasına aldık. Yani öyle bir bekleme, hazırlık falan öyle bir şeyimiz yok. İşin acil olmadığı boyutlardan bahsediyorum. Bir gün içinde hasta hazırlanır ve ameliyata girer. Ee, bunlar çok uzun prosedürler değildir, zor işler değildir. Ee, bu tetkikleri de ameliyattan önce ne olduğunu görmemiz gerekiyor. İşte böbrek fonksiyonlarında sorun var mı? Karaciğer fonksiyonları tam mı? Bunlar bizim ameliyat sonrası için çok kıymetli bulgular olduğu için bunları bilmek gerekiyor. Çünkü yapılacak olan anestezi veya cerrahiye de yön verecek. Atıyorum e, akciğer problemi olan işte K O A hastalığı olan bir hastayı mümkün olduğu kadar kalbi durdurmadan çalışan kalpte bypass'ını yapmaya çalışırız. Bir örnek bu. E, bu tetkikler onun için çok önemli. Yani o yirmi dört saat bizim için aslında hastayı tam olarak tanıma süreci, ondan sonra da ameliyatını yapıyoruz.
Anladım. Anladım. Hocam bir sorumuz daha var. Ses gitti galiba. Gitmedi değil mi? Sorun yok galiba.
Yok yok, ben duyuyorum.
Yok değil mi hocam?
Duyuyorum, sorun yok.
Sanırım internetle alakalı. Ee, yine Ferdi Bey, e, hocam diş doktorları bypass olan hasta için sıkıntı olur diyor.
Bypass yapılan hasta için ne sıkıntı olur?
Diş operasyonu sıkıntı olur diye geri bildirimde bulunmuş diş doktoru.
Tamam, diş doktorunu değiştirsin.
Peki. O zaman hocam toparlamak gerekirse kalp hastalıklarından korunmanın yolları nelerdir? Ee, yavaş yavaş toparlayabiliriz.
Vallahi kalp hastalıklarından Aslında bugünlerde çok moda olan, her tarafta anlatılan işte sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşama, bunların hepsi kalp hastalıklarından korunmak için yapılması gereken şeyler. Yapabileceğimiz şeyler var ve elimizde olmayan şeyler var. İşte stres faktörünü yok etme şansımız yok. Öyle bir imkanımız yok. Veya ne bileyim kan kolesterol seviyemizin yüksek olduğu, doğuştan veya işte yapısal olarak yüksek olduğuna müdahale etme şansımız yok. Onun için kolesterol düşürmek için ilaç kullanmamız lazım. Ee, şeker hastalığımız varsa şeker hastalığını yok etme şansımız yok. Ama şeker hastalığına uygun bir diyet uygulamamız lazım. Ee, bir de hani bizim elimizde olan şeyler var. Yani hani aşırı yağlı e, bir beslenmekten kaçınıp kolesterol seviyemizi kontrol altına almak gerekiyor. Yani şu, şunu demek istiyorum. Ee, bir kalp hastalığı e, tedavisi mümkün olan bir hastalıktır. Buraya kadar her şey çok güzel. Ama kişinin de kendini bundan korumaya çalışması gerekiyor. Yani hani ben istediğimi yiyeyim, içeyim, ne olursa olsun sonra gideyim ameliyat yapılsın diye, stentim takılsın sonra ben gene yemeği içmeye devam edeyim. Öyle olmuyor. Yani o biraz da e, onların katkıda bulunması gerekiyor.
Hmm. Yani yaşam tarzımızı hastalığımıza göre değiştirmemiz gerekiyor. Daha sağlıklı yaşayabilmek adına.
Aynen. Yani hani mümkün olduğu kadar ağır olmayan, yarış olmayan sporlarla uğraşmak gerekiyor. Yürüyüş gibi, bisiklet gibi falan.
Hocam çok ama çok teşekkür ediyorum değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için. Teşekkür ediyorum.
Güzel.
Takipçilerimize de çok teşekkür ediyorum katılım sağladıkları için. Bir sonraki sağlık programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.
Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.
Sağ olun.